Ay çok yoruldum. Başım ağrıdı.
Şarkı geldim seveyim.
Ne oynuyorsun Bilge?
Balık oyunu.
Tamam. Mola. E, şimdi mola veriyoruz. Şimdi benzinliğin olduğu yere gidiyoruz. Burada
Tamam şükür giyebildim.
evet.
Burada bir park yeri var bak.
Çok yaşa.
Dinlenecek miyiz anne?
Evet.
Anne benim tuvaletim yok.
Evet. Ay Bilgen geliyor muydun? Bilgen diğer taraftan çık. Tuvalet burası. Yani tuvalet, bayağı tuvalet. Senin ne işin var burada?
Hemen
Tü tü tü. Melin ve Derin şu an burada. Gel bakalım. Melin sen de gel, görünmüyorsun.
Telefonda benim numaram var mı? Değiştirdin ya.
Bilmiyorum. Fotoğraf çekilecek.
Ya hayır.
İlk bir video sonra fotoğraf.
Ya hayır.
İlk video. Molamız bitti. Ee, yola devam ediyoruz. Evet, şu an örtüyü üstümüze örttük ve yattık yani. Çok yoruldum.
Otoban uzuyor işte.
Belim ağrıdı bir de ıı, dimdik durmaktan.
Ben işte o yolu diyorum ben işte.
Bu yüzden yattım.
İznik'ten nereye? Geyve'ye mi gidiyormuş o yol? Tamam, oradan gideceğiz biz.
M P üç dinleyeceğim şimdi biraz.
İşte ondan dedim ya. Tam o yoldan gideceğiz.
Bilgehan'ınkisi gibi.
İznik.
Ama kar yağmıyor. Şu an sadece kar var, değil mi?
Ha, yağmur yağıyor hatta.
Sadece şu tarafta var. Orada ya.
Burası erimiş. Güneş görmüş.
Çok güzel. Bir saat ben uyumuşum. Yatıyordum. M P üç dinleyerek uyumuşum. Bir saat.
Şu an Bursa'dayız. Ee, dört saat mi ne oldu herhalde. Öyle. Hala yoldayız ama. Birazdan ikinci molamızı vereceğiz. Bursa'ya geldik. Bursa. Bursa, Bursa.
Burada kalmıştık, hatırlıyor musun?
Almış mıydık?
Ha, beş tane
Şarjım bir.
Bursa'da
yatak vardı bir odada.
Aa evet, İstanbul'dan gelirken hatta
misafirhanede kaldık ya.
Abla şarjım bir.
evet. Hatta kadın beş tane yatak.
Karlar döküyor vallahi.
Oo. Aynen.
Karlar döke döke geliyor adam.
Karları döke döke gelmiyor.
Ya hemen bir.
Ben tam uyuyacaktım. Bilgehan e, mola yerine çok e, yaklaştık dedi. Ben yatıyordum yani, örtünüyordum. E, Bursa'ya gelmiştik dediğim gibi yolda da çok kar vardı. Hatta varsa hala şöyle göstereyim. Da yok herhalde. Aa var.
Gölün etrafından.
Çok değil ama biraz biraz var çünkü şehir merkezinden sonra olmamaya başladı. Baba biz öğretmen evine... Ö-
Merkezine gideceksin ama yukarıdan gideceksin.
Baba bize öğretmen oteline mi gidiyorduk?
Öğretmen evine.
Heh, öğretmen evi. Ne oteli ya? Tamam.
Öğretmen o öğretmen
Moladan sonra yani şu an Aydın'dan Bolu'ya e, öğretmen odasına gitmek için e, çıktık.
yolu biliyor muyuz?
E, yarın da e, bir gece kalacağız.
Yolu biliyor muyuz anne?
Yarın da zaten otele gideceğiz.
Anne ben tutsam.
Öyle yani.
Anne ben tutmayı istiyorum.
Ben yatıyorum. Örtü örtünüyordum yani. Ay. Buğçe e, yarın gelecek. O bugün öğretmen otel öğretmen odasında kalmayacaklar onlar. Yarın sabah erkenden yola çıkıp otele gelecekler.
Ama or orada zeytin yok.
Evet. Eren Yega. Eren Yegalar. Yine bir otel. Ne oteli ya? Tünel tünel pardon.
Anne.
Anne tam bana veriyordun lütfen.
Olur.
Al birazcık tut da geri ver, tamam mı? Yolu bilmiyoruz çünkü ya. Babanın görmesi gerek.
Tamam ben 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 babamı göstereyim. Bak baba, bak baba.
Ben gördüm onu, tamam.
Bak buraya baba.
Ben gördüm onu, tamam mı? Gördüm.
Bak baba otuz iki kilometre
Mola veriyoruz. Evet.
mola verdik.
Verdik bile. Şu an ikinci molamızdayız.
Anne ya bari birinci moladan daha fazla duralım ikinci molada, tamam mı?
Evet. Şimdi e,
Çünkü birinci mola çok azdı.
ben e, Starbucks içeceğim. Diğerleri yemek yiyecek herhalde. Ben e, Starbucks içiyorum. İçeceğim yani.
Ben de Starbucks.
Tamam hadi. İnsan, ben de şu montumu bir giyeyim yani.
Nasıl kar her taraf ya?
Daha bile değildi.
Yolda bir sürü
Şimdi e, yemek yiyeceğiz. Yemekten sonra e, Starbucks içeceğim ben. E, White chocolate mocha. Evet. E, yemek olarak Burger King'de yemeyi düşünüyoruz. Bilmiyorum.
Defne. Ya Bilgen.
Arkadaşlar biz üçüncü molamız, üçüncü molamızı verdikten sonra direkt yola çıktık ve iki saat, iki saat yoldaydık. Tabii benim o sıra şarjım bitmişti. Hayır. Üçüncü moladan sonra iki saat gittik. Ee, benim şarjım bitmişti. Bu yüzden çekemedim. Şu an e, öğretmen evindeyiz. Ha, çok güzel. Odaları da gösteririm birazdan. Şöyle e, çok tatlış bence. Küçük bir yer.
Abla bence çok az ses çıkar.
Şimdi e, dışarıda dışarıda sırf kar var ve çok güzel. E, şimdi bütün odalar aynı ama şu köşe odaları e, biraz daha büyük. Yani şuralarda ve burası daha büyük. Bizimkisi şu oda, şuradaki. Burada yol boyu bir tane koridor var. Burada da var. Ve şurada da var. Ha, bence çok güzel. Hoşumuza gitti bizim. Biz böyle koridorda dolaş.
Beş yıldızlı. Sonra biz beş yıldızlı bir otele gideceğiz buradan.
Evet, yarın öğlende e, yarım saatlik bir yoldan otelimize varacağız. Şu an öğretmen e, şu an öğretmen odası. Öğretmen evindeyiz. Ay, bir dakika. Şimdi odaları göstereceğim. Her oda aynı. Dediğim gibi sadece uç odalar farklı. Şimdi e, Melinlerin şeyini alacağız. Melinlerin oda kartını alacağız ve e, onların odasını göstereceğim. Çünkü
Kanal çekiyor.
Hı hı.
Çekim mi yaptınız siz?
Evet, yapıyoruz da.
Evet. Yapıyoruz.
Nereye yüklüyoruz onları?
Hiç.
Anne.
Öyle. Evet arkadaşlar, şimdi odaya geldik.
Bizim şey kartımızı alabilir miyiz? Nereye? Bizim odayı göstereceğiz.
Evet, şimdi gidiyoruz. Evet, kart.
Bunu buraya okutuyoruz.
Evet, mavi ışık yanıyor. Ve açıyoruz.
Bakın.
Şu an kısa bir oda turu.
Şimdi kartı şuraya koyacağız. Işıklar yanacak.
Evet, şu an ben direkt e, bizim odanın oda turunu
Evet.
Burada dans eden memeler.
yapıyoruz. Şşş, sessiz olun. Giriş böyle küçük. Sessiz olun bak. Hemen girişin yanında bir tane tuvalet var. Yani
Defnelerin odada bizimkinin aynısı.
yani aynısı, hiçbir fark yok.
Aynı. Aynı. Aynı yerleştirdik.
Ya, yataklar değişmiş. Mesela şu şurada bizim yatağımız şurada şuradaydı.
E, kapının yanında bir tane askılık var.
Bunlar ortadaydı.
E, dolap var burada iki tane.
Şurada doğru olmuş. Şunun ikisi de doğru olmuş.
Burada e, çanta falan var. Burada ek bir tane daha dolap var. Bu diğerlerinden ayrı bir dolap.
Evet.
Şimdi dolapların,
Biz sabah kardan adam yapışımızı falan da çekeriz. Yaptık az göz ekleyişimizi.
evet. Burada e, çantalar var. E, burada biz alta botlarımızı falan koyduk. Küçük bir e, dolap var burada. E, yani bence bir işe yaramıyor ama açıp gösterebiliriz.
Bu arada ben lavaboya <laughs> giriyorum.
Şuradan açılıyor herhalde. Evet, şu an içi boş.
Evet. Bomboş.
Bir dakika, bir soğuk mu diye bakacağım.
E, küçük bir
Ben gidiyorum. Beni bekleyin, tamam.
soğuk biraz. Şimdi burada e, sular vardı.
Burası televizyonumuz.
Evet, televizyon var. Televizyonun yanında ayna var. Aynanın altında bir tane masa var. Yani makyaj masası ta e, makyaj masası tarzı bir şey.
Şöyle göstereyim. İçinde
Böyle.
Bizimkiyle aynı mı diye bir bakacağım.
Evet ama bizde burada dolap, diğer yan diğer yanda şey vardı.
Tam aynı.
Sessiz ol. Ben e, burada yatıyorum kendi evimizde. Yani kendi odamızda diyeyim artık. E, bur, bu yatak bizde şuradaydı. E, burada annem babam yatacaktı. Bilgehan da burada yatacaktı. Şimdi manzarayı göstereyim. Çok güzel manzaralar var ama çok gözükmüyor. Manzara gözükmüyor. Yani böyle aslında küçük bir oda ama gayet güzel. Şimdi de e,
şurada
bir dakika. Yeni, yeni bir.
kuyruk olmuş orada.
Evet. Oda terlikleri var yalnız.
Şimdi biz oda terlikleriyle bale yapmaya çalışacağız.
Saksıya telefon koyduk. Göstereyim.
Şimdi şuraya ben telefonu koyuyorum.
Sen bak.
Çok yüksek.
Aa, dedi birisinin kafasına gerek.
Hı.
Tamam anne, buradan direkt otele gidelim o zaman. Anne lütfen buradan direkt otele gidelim.
Hmm, evet. Şu an herkes uyandı. Herkes.
Herkes eline yüzüne kıyas.
Tamam. Uyandık. Çok rahat bir e, gece oldu benim için. Bilgen, senin için rahat bir gece oldu mu?
Çok rahat.
Evet. Bilgen için de çok rahat bir şey gece olmuş.
Yolda olduğumuzdan yattığımız yeri beğendim bana.
E, şimdi benim manzaramı göstereyim. Dün akşam gösterememiştim çünkü e, karanlıktı. Yani çok güzel karlar gözüküyor. Şimdi e, kendi normal otelimize gideceğiz. Yani gerçekten kalacağımız yere gideceğiz. Bu burası şeydi. E, öğretmen odasıydı. Öğretmen oteli miydi?
Evi.
Öğretmen konağı.
Heh.
Öğretmen öğretmen üt, üteli.
<laughs>
Al şunu.
Öğretmen evi.
Üter.
Evi. Evet, tamam. Öğretmen evindeydik. Ama otele gideceğiz. Yani gerçek kalacağımız otele. Şimdi de kahvaltıya gideceğiz.
Hayda.
Aa anne kırdın kırdın.
Gırdım gırdım.
Anne elinde kalacak kol, bak dikkat. Göstereyim hemen.
Robot.
Yani o biraz kırık olabilir ama. Kocaman bir kar tepesi var burada. Akşam Melin'le Derin'le beraber çok güzel bir kardan adam yaptık. Bu sabah da ağzını yüzünü falan yapacağız yani. Öyle. Şimdi ben e, bir elimi yüzümü yıkayayım da. Ay. Anne benim botlarım kurumuş mu? Şimdi kahvaltıya gidiyoruz.
Nasıl?
Siz uyuyor musunuz da? Ha, iyi tamam.
Ha, ben bunu çekmek istiyorum dışarıya. Çok güzel, aşırı güzel gözüküyor. Şimdi kahvaltı yeri de sanırım aşağıda bir yerdedir. Yani pek bilgim yok. Anne ikinci katta mı zemin katta mı? Ha, buradaymış. Evet, şimdi kahvaltıdayız.
Kahve kahvesi içiyor ablam.
Ben bu hafta gitmiyorum diye kimse gitmiyor maça.
Nescafe yaptım kendime. Nescafe'mi içtim.
Vay.
Ne aldım hemen göstereyim. Küçük bir şöyle. Şimdi bu at, e,
Abla ben ben de onlara ne aldığımızı göstereyim.
gösterelim hadi. Peki.
Ben de ben de bir şeyler aldım.
Adam zorla kendine geçmiş olsun dedirtirdi ya.
Evet. Bilgehan'la ay, yakın şeyler aldık. Ben mandalina aldım iki tane. Bilgehan isterse. Bilgehan istiyor musun mandalina?
Aa.
Kendi atmış fotoğrafı.
Bunlar da plastik.
Şöyle yazmış.
Mükemmel yani. Hoşuma gitmedi ama.
Kendisine geçmiş olsun diyor.
Mükemmel.
<laughs> Niye böyle? Ay Melin'cim ne kadar azalmış.
Ben o kadar yerim. Aa, ekmeği unuttu. <laughs>
Ekmek var burada.
Ekmek var. Çatal al gel kendine. Çatal değil.
Ekmek.
Evet arkadaşlar şu an e, yemeğimizi yani kahvaltımızı ettik.
Dikkat et.
Ve dün akşam yaptığımız kardan adama geldik. Kafası böyle gitmiş yani.
Burası.
Karlar mükemmel. Yani kocaman bir kar tepesi var. Burada e, dün, ay çok girmek istemiyorum bu yüzden. Şurada e,
Arkadaşlar bu kardan adam olmadı. Otelde yapalım biz.
Yani
Arkadaşlar bir metre falan yağdı.
ya burası gerçekten bir metredir.
Aynen.
E, şuradan dün bastık ve
Bence bir buçuk metre. Bir buçuk metre falan olur. Çok dikkatli olun.
şimdi e, biz buradan başlamıştık.
Ama ben yıktım.
Burada başlamıştık ama Melin yıktı. Çünkü çok olmamıştı. Buralar hala çok güzel kar.
Biz otelde yeniden yapalım olur mu?
<coughs>
Evet arkadaşlar. Buraya mesela gül çizebiliriz. Biraz kar da koyayım mı?
Kreasyonumuz, kreasyonumuz erimiş kardan adam.
Yok ya da.
Burnu e, havuç. <laughs> Gözleri şeker. Bonibon yani.
Burnu düştü.
Evet sen.
Dur şunun arkasıyla deleyim.
Ay bir dakika ya.
Hmm, dur ben.
Olmadı.
Aa evet oraya sıkıştıralım.
Ters taktım. Neyse ters takayım daha iyi olur.
Hayır poposu daha ağır olur havucun. <laughs>
Şu an
Çok güzel bir mantık. Dur. Dal bulursak saç da yaparız.
çok güzel oldu. Dal değil de e, el kol yapalım.
Abla e,
<laughs> Saçma bir kardan adam yapıyoruz. Yani kardan adam da değil aslında.
abla durun bir tane dal buldum. İpi bir olsun. Ama gerçekten <laughs> o lafa benzedi. Bence fazla karla oynamayalım.
Şu an asla elimiz üşümüyor ve çok yumuşak.
Sıkılırız. Bence Defne abla bence karla daha da oynamayalım.
Evet.
Çünkü sıkılırız, otelde de oynayamayız.
Aynen.